Kilo vermek ve yağ yakmak aynı şey değildir. Zayıfladığınızda şekilsiz bir vücuda sahip olmak istemiyorsanız verdiğiniz kiloları yağ olarak vermeyi amaçlayın. Kaslarınızı koruyarak yağlarınızı yakarsanız fit bir vücuda kavuşursunuz.
Kilo vermek mi yağ yakmak mı diye soracaksınız, ikisini de ayrı ayrı yürütün derim. Fakat kafanızı kilo vermeye odaklarsanız bu sefer yağ kısımlarından kaybedeceksiniz. Bunun sebebini videonun devamında anlatacağım. Bu arada bu videonun olması için ricada bulunan Supi Supi dostuma da teşekkür ederim. Çünkü herkesi ilgilendiren bir video. Yağ yakmaya başlamak için öncelikle yağ yakma ile kilo vermenin aynı şey olmadığını anlamak gerekiyor.
Hızlı kilo verme hedefiyle sıkı bir diyet yapmış ve 5 kilo vermiş birinin daha zayıf görünmeyip aslında bölgesel yağlarında hiçbir değişim yaşamaması ve yağlarını korumaya devam etmesi de aynı nedene bağlıdır. Tartıda az kilo görmeye çalışarak kas ve su kaybına da zemin hazırlayabilirsiniz.
Ama benim tavsiyem yağ yakmak ile kilo vermeyi ayrı ayrı yürütün demek olur. Eğer kilo verme ve yağ yakma hedefiyle yola çıktıysanız bu ikisinden birini hiçbir şekilde kafaya takmamak gerekiyor ve bu ikisini ayrı ayrı başarılı bir şekilde yürütebilmek için bir program oluşturmak gerekiyor. Peki bu programı nasıl oluşturacağız? Mesela günde kaç öğün tüketeceksin veya haftada kaç gün egzersiz yapacaksınız? Nasıl beslenmemiz lazım gibi programları oluşturmak için bu kanalı takipte kalmanı tavsiye ederim. Çünkü bunların hepsini tek bir videoda anlatırsam sıkılabilirsin. Bu videoda öncelikle yağ yakımı hakkında yapılan yanlışlardan bahsedeceğim. Sonra ise yağ yakmayı ve kilo vermeyi nasıl ayrı ayrı başarılı bir şekilde yürütebilirsin bundan bahsedeceğim. O halde hazırsan başlayalım.
Günümüzde her yaş grubunda büyük bir kaygı konusu haline dönüşen yağ oranı hedefleri çoğu insanı sağlıksız bir diyet listesi oluşturmaya veya yanlış antrenmanlara itiyor. Yağ yakmak ile ilgili doğru bildiğimiz yanlışlar ise durumu çok daha zor bir hale getiriyor. Bu beslenme ve antrenman hatalarının birçoğu belki de sizi çok şaşırtacak nitelikte olabilir. Hadi bunları hemen incelemeye başlayalım. Yağ tüketmemek. Evet, yanlış okumadınız. Birçok insan yağ oranını düşürmeye, önce tükettiği yağ miktarını sıfıra indirmeye çalışarak başlar. Oysa vücudunuzun yağ yakmak için bile yağ ihtiyacı var. Vücudumuzun ihtiyacı olan kalorinin yaklaşık %25'i kadar sağlıklı yağ tüketmeliyiz. Sağlıklı yaşam hedefi olan herkes yaş, kilo, metabolizma hızı ve fiziksel ihtiyaçlar doğrultusunda gereksinim duyduğu kalori miktarının değişebileceğini bilmelidir. Dolayısıyla alınması gereken yağ miktarı da kişiden kişiye değişiklik göstermektedir. Sağlıklı beslenme programlarında mutlaka yer alan ceviz, zeytinyağı, avokado, yer fıstığı ve balık önemli yağ kaynaklarıdır. Bu besinler vücutta depolanan yağların enerji olarak kullanılabilmesini sağlar ve metabolizma dengesini koruyarak yağ yakımına katkıda bulunur. Yoğun kardiyo antrenmanları yapmak. Her gün saatlerce koşu bandında ter dökmenin size yağ yaktırmayacağını, Hatta bazı sağlık sorunlarına yol açabileceğini biliyor muydunuz? Uzun süre kardiyo yaptığınızda vücudunuz sadece yağ değil, kas ve su da kaybeder. Kas kaybı vücudunuzda istenmeyen bir görüntü yaratabileceği gibi bölgesel ağrılara da neden olabilir. Bünyeniz ağırlık çalışmadan uygulanan tek tip kardiyo antrenmanlarına alıştıktan bir süre sonra yağ yakımını durdurur. Devamlı yapılan kardiyo antrenmanları yerine değişik egzersizleri de yerleştirirseniz yağ yakımına destek vermiş olursunuz. Örneğin bir gün şınav ve mekik, sonraki gün aerobik egzersizler, diğer iki gün ağırlık egzersizleri, iki gün kardiyo yapıp diğer günlerde farklı egzersiz yapmanız yağ yakımında daha iyi rol oynar. Sürekli diyet yapmak. Sağlıklı zayıflama yöntemleri uygulamak istiyorsanız aç kalarak yaşamaya son vermeniz gerekir. Sürekli diyet yapmak metabolizmanın yavaşlamasına ve kendini korumaya almasına neden olur. Devamlı uygulanan düşük kalorili diyet programı yağsız vücut kütlesinde yaklaşık %25 oranında azalmaya sebep olabilir. Bu da kas ve kemik dokusunda kayıplara neden olur. Yani vücudunuzda gözlemleyip mutlu olduğunuz incelmenin kaynağı kas kaybı olabilir. Tartılara baka kalmak. Yağ yakımı sürecinde birçok kişi tartıdaki sonuca odaklanır ve hiçbir şey yolunda gitmiyor diye düşünerek hayal kırıklığı yaşamaya başlar. Yağ yakmaya başlamak için öncelikle kilo verme ile yağ yakmanın aynı şey olmadığını anlamak gerekiyor. Asıl odaklanmanız gereken hedef tartıda gördüğünüz sayılar değil, vücudunuzun ölçülerindeki değişimler olmalıdır. Peki yağ yakmayı ve kilo vermeyi nasıl ayrı ayrı yürütebiliriz?
İlk kilo verme hedefiyle çıktınız yola. Sonra bir baktınız bel ve yan kısımlarınızdaki yağlar hala duruyor. Sonra ister istemez kendinize şunları demeye başlayacaksınız. Ben o kadar kilo verdim de bu yandaki şeyler niye hala duruyor? Bu yan ve bel kısımlarındaki şeyler niye hala duruyor da erimiyor diye söylenirseniz bilin ki bu bahsettiğiniz o bel kısımları var ya, kilo değil yağdır. Benim vereceğim tavsiye ilk olarak kilo verme hedefiyle yola çıkın. Tabii böyle yola çıkın dediysem de geceniz gündüzünüz böyle tartılara bakarak geçmesin. Tartılara haftada bir kere bakın. Psikolojik sıkıntı oluşturmaması için. Kendinize öncelikle bir kilo hedefi koymanız lazım. 10 kilo vermek için mi çalışacaksınız? O zaman 10 kilo vermek için çalışın. Veya 20 kilo mu vermek istiyorsunuz? O zaman 20 kilo vermek için çalışın. Sonra artık kilo vermeyi bırakıp artık yağ yakmak için çalışın. Peki bunu neden söylüyorum? Belli bir süre zarfından sonra kiloları vereceksiniz fakat vücudunuzda istenmeyen yağları gördükçe hayda ben o kadar kilo verdim fakat bunlar niye hala duruyor diye söylenmeye başlayacaksınız. Videonun başında da anlattığım gibi kilo vermek ile yağ yakmak arasında ince bir fark var. Kilo vermek zayıflayıp düzensiz bir vücuda sahip olmanızı sağlar. Yağ yakmak ise daha dengeli, daha fit bir vücuda sahip olmanızı sağlar. O yüzden ilk olarak kilo vermekten bahsedeceğim. Sonra ise yağ yakmaktan bahsedeceğim.
Adım adım sağlıklı kilo nasıl verilir?
Gerçekçi hedefler belirleyin. Kilo vermek isteyen birçok kişi sık sık diyete başlamakta. Fakat bir süre sonra diyet programına uyum sağlamakta zorlanıyor. Çünkü kilo verme sürecinde kendinize gerçekçi hedefler belirlemiyorsunuz. Bu yola çıkarken öncelikli olarak kendinize gerçekçi bir kilo hedefi koymalısınız. Gerçekçi hedefler koymayı belki de siz de düşündünüz. Peki gerçekçi olan gerçekten nedir? Uzun vadede haftada 500 gram veya 1 kilo verme hedefi koymak en doğrudur. Haftada 1 kilo vermek belki sizi mutlu etmeyecektir. Ancak uzun sürelerde vereceğiniz bu kilolar kalıcı olacaktır. Haftada 1 kilo vererek 3 ay sonra 12 kilonuzdan kalıcı olarak kurtulabilirsiniz. Unutmayın, uzun zaman içinde aldığınız kiloları yavaş yavaş ama emin adımlarla vermek sizi bu dertten tamamen kurtaracaktır. Su içmeyi ihmal etmeyin. Günlük olarak tükettiğimiz su vücudumuzun metabolizmasının çalışmasını sağlar, iştah kapatır, yağ yakımında etkilidir. Sayısız faydası bulunan su doğal iştah kapatıcıdır ve vücutta depolanmış yağların yakılmasında etkilidir. Yapılan çalışmalar su tüketimi azalan insanların vücutlarında yağ depolarının arttığını göstermektedir. Su içmeyi unutanlar saat başı kendilerini su içmeye şartlarsa su tüketimini sağlayacaktır. Aynı şekilde ofiste çalışırken veya sokakta dolaşırken suyumuzu hep yanımızda taşımamız su tüketimine olumlu etki yapacaktır. Şok diyetlerden uzak durun. Genel bir kural olarak hızlı kilo verdiren diyetlerden uzak durmalısınız. Sebebi ise basit. Yıllar içerisinde aldığınız kiloları günler içinde veremezsiniz. Bu diyetler hızlı kilo verdiriyor olsalar da verilen kilo olması gerektiği gibi yağdan değil, kastan ve sudan verilir. Dolayısıyla vücudunuz normale döndüğünde bu kiloları geri alır ve kas kütleniz azaldığı için daha fazla kilo almaya açık bir hale gelirsiniz. Yapılan diyetlerden sonra hızlı alınan kiloların sebebi de budur. Bu diyetlerin bir diğer dezavantajı da vücudunuzu aç bırakacak olmasıdır. Gün boyunca aç kalırsanız kan şekeriniz düşer, halsizlik, güçsüzlük, yorgunluk ve baygınlık durumları yaşayabilirsiniz. İş veriminiz düşer, anlama ve öğrenme kabiliyetinde azalmalar gözlersiniz. Bu durum ise bütün hayat kalitenizin düşmesine ve vücudunuzun direncinin düşüp daha fazla kilo almanıza sebebiyet verir. Şok diyetlerin diğer bir olumsuz etkisi ise metabolizmayı yavaşlatmasıdır. Bu tür diyetler ile yağ dokusundan çok kas dokusu kaybedildiği için metabolizma yavaşlar. Bir miktar kilo verilmiş olsa da bunlar ilk fırsatta geri alınır. Hatta kişi daha az veya eskisi kadar bile yese kilo almaya devam eder. Daha sonra yapılan diyetlerde kilo vermek zorlaşır. Kahvaltısız güne başlamayın. Kilo vermek isteyenlerde güne başlamanın ilk şartı kahvaltı olmalıdır. Birçok araştırma düzenli kahvaltı yapmanın kolesterolü düşürdüğünü, insülin direncini kırdığını ve fiziksel performansı olumlu etkilediğini gösteriyor. Ayrıca düzenli kahvaltı yapan bireylerde vitamin ve mineral eksiklikleri görülmemekte, sabahları uykuyu kahvaltıya tercih eden bireylerin daha hızlı kilo aldığı ve kalp krizi riski ile karşı karşıya olduğu da belirtilmektedir. Kahvaltı atlanıldığında öğle yemeğinde doymak bilmeden daha çok yağ ve karbonhidrat içerikli besinler tüketme eğilimi gösterirsiniz. Bu durumda ihtiyaçtan daha fazla enerji alımına ve ilerisi içerisinde kilo artışına sebep olur. Doğru bir kahvaltıda yumurta, peynir, yoğurt, tam tahıllı ekmek, zeytin ve kişinin enerji ihtiyacına göre bal, reçel, tereyağı ve simit bulunabilir. Tabi reçel, bal ve tereyağı dedim fakat enerjinize göre tüketin. Fazla tüketmeyin. Fazla tüketmeniz halinde kilo almanıza da sebebiyet verir. Karbonhidratları her öğünde bulundurun. Sağlıklı karbonhidratları her öğünde bulundurun. Sağlıklı karbonhidrat, dirençli nişasta içeren, antioksidan ve vitaminden zengin olan bağırsakta sindirimi uzun süren türleri tanımlar. Buğday, yarma, bulgur, kepekli pirinç, kepekli makarna ve tam taneli tahıllardan yapılan ekmekler dirençli nişastayı yüksek düzeyde içerirler. Bunun dışında taze sebzeler, taze meyveler ve kuru yemişlerin kavrulmamış olanları da yüksek antioksidan, sağlıklı doymamış yağ asitleri ve probiyotikleri içerdiğinden zayıflama diyetlerinde mutlaka olması gereken yiyeceklerdir. Burada dikkat edilmesi gereken en önemli nokta tahılların hafif diri pişirilmesi, taze sebzelerin çiğ veya buharda servis edilmesi veya taze meyvelerin kabuklu tüketilmesidir. Ceviz kilo kaybı sağlar. Ara öğünde süt ve yoğurt. Zayıflamaya bağlı konsantrasyon bozukluklarını dengeleyecek en önemli iki besin süt ve yoğurttur. Süt ve yoğurdu yağlı tohumlar dediğimiz ceviz, fındık, fıstık, badem ve çekirdek çeşitleriyle yemek daha hızlı kilo kaybı sağlar. Ara öğünde süt ve yoğurt bulamıyorsanız bulgur veya kuru fasulye de tüketebilirsiniz. Balık yiyerek kolay kilo verin. Ana öğünde çorbanın ardından balık yiyenlerin kalori yakma hızının arttığı ve kolay kilo verdiği gözlenmiştir. Çünkü balığın sindirimi kırmızı ete göre daha kolay, hızlı ve sağlıklı bir metabolik yolla olmaktadır. Ana öğünlerden birinde ortalama 170 gram kadar balık yemek hızlı kilo vermenin kilit formülüdür. Küçük ama hayat kurtarıcı bir formül vermek istiyorum. Eğer balıkları temizlerken deri, karın ve arka kısımlardaki yağları iyice sıyırırsanız kansere neden olan ve balığın bu kesimlerinde daha çok biriken dioksin, civa ve diğer toksinlerden de korumuş olursunuz. Bu arada sabah, öğle ve akşam vakitleri yemeklerden önce yeşil çay tüketimine özen göstermeye gayret edin ve son olarak yemeğe başlamadan önce su için. Bu sizin iştahınızı bastıracak ve yemek sonunda da su içerseniz istediğiniz doyuma ulaşırsınız. Evet, kilo verme konusunu işlediğimize göre sırada yağ yakma programı var. Yağ yakmayı başarılı bir şekilde nasıl işleyebiliriz? Şişman olmak veya göbekli olmak kader değildir. İlk kural bunu kabullenmektir. Sabahları kahvaltınızı yapmalısınız. Kahvaltınızda yağ yakımına yardımcı 2-3 adet haşlanmış yumurtayı mutlaka tüketmelisiniz. Eğer 2-3 adet haşlanmış yumurta tüketmem durumum yok diyorsanız da bir haşlanmış yumurta da işinizi görebilir. Taze meyveyi Kurutulmuşa tercih edin. Kuru olanlar daha çok şeker yoğunluğuna sahiptir. Proteinin sindirimi daha zor olduğundan vücut protein öğütülmesinde daha fazla kalori harcar. Karbonhidratları tek başına tüketmeyin. Yanında mutlaka az miktarda yağ veya protein olsun ki karbonhidratın kolay sindirilir olmasını yavaşlatsın. Beslenme programınıza düşük yağlı yoğurt, süt ve lor peyniri eklemek protein alımını arttırdığı gibi bu ürünlerin içerdikleri kalsiyum sayesinde yağ yakımını baskılayan ve vücudun yağ üretmesini sağlayan kalsitriol hormonunun işlevini regüle eder. Mutlaka gün içerisinde bir elma tüketin. Elma yavaş sindirilebilir ve içerdiği sayısız antioksidan sayesinde çok faydalı bir meyvedir. İçerdiği polifenol sayesinde kas gücünü arttırır, yağ yakımına da yardımcı olur. Gün içinde arada bir rastgele bulduğunuz yeşil ne varsa tüketin. Çiğ brokoli, pırasa, ıspanak, semizotu her biri ya da herhangi biri haşlanarak ya da çiğ tüketilebilir. Konu her ne kadar yağ yakımı olsa da yağ yakmanın diğer bir yolu ise günlük yağ ihtiyacınızı tam ve doğru yağ asitlerini almaktan geçer. Salatalara zeytinyağı dökün. Yağlı balık yemekten korkmayın. Metabolizmayı hızlandırıcı biberiye, karanfil, tarçın ve zencefil gibi bitki çaylarını birlikte karıştırarak ya da ayrı ayrı gün içinde birini içebilirsiniz. Bu arada yemeklerde pul biber kullanmanızı da tavsiye ederim metabolizmayı hızlandırdığı için. Her gün düzenli olarak sabah ve öğle yemeklerinden önce yeşil çay içmeniz yağ yakımını sağlar. Özellikle de diyet yapanların göz bebeğidir yeşil çay. Kilo veya yağ yakmak için karbonhidratı tamamen kesmek ya da çok az almak hiçbir şekilde fayda getirmez. Karbonhidrat tüketeceğiniz en uygun zamanı bilmek önemlidir. Gün içinde karbonhidrat tüketebileceğiniz en uygun zamanlardan ilki sabah kalkar kalkmaz ilk öğününüzde, ikincisi spordan önce ve üçüncüsü ise spordan hemen sonra olmalıdır. Eğer diyet yapan biriyseniz diyetiniz protein ağırlıklı olmalı ve bileşik karbonhidrat içermeli. Gün içinde bol bol su tüketmelisiniz. Spor yapmıyor ya da yapamıyorsanız mutlaka hareketli bir yaşantı seçin. Yürümek gibi, koşmak gibi. Günlük 400 veya 500 mg C vitaminin daha fazla yağ yaktırdığını, günlük 800 mg D vitaminin de yağ yakımına yardımcı olduğu bilinmektedir. Bu vitaminlerin alımında hassas olun. Kafein ve yeşil çay gibi termojenik içeriği olan ürünleri sıklıkla tüketin. Termojenik özellikleri sayesinde yağ yakımını hızlandırırlar. Yemeklerinizi mutlaka yavaş yavaş çiğneyip tüketin. Beyninizin sizin doymaya başladığınızı anlamaya 12 dakikası var. Tartıdan ziyade önemli olan diğer iki kriterden birisi bel çevresinin, diğeri ise vücut yağ yüzdesinin ölçümüdür. Göbek çevresinin kalın olması çoğu zaman karaciğer, kalp ve diğer iç organlarımızın çevresindeki yağın da artmış olduğunun delilidir. Yağ yakmak için vücudunuzda çinko, C, B ve D vitaminleri eksik olmamalı. 3 beyaz efsanesine mutlaka uymalısınız.
Un, şeker ve tuzdan uzak durmalısınız. Tamamen uzak duramıyorsanız da az kullanın derim. Akşam 8'den sonra ağır ve basit karbonhidrat tüketilmemeli. Gece vakti karbonhidrattan uzak durulmalıdır. İmkanınız olduğu takdirde akşam yemeği sonrası yürüyüş yapabilirsiniz. Stresli hayat ve yoğun kronik stres kortizol salgılattığı için kilo alımında en büyük etkenlerden biridir. Göbek bölgesindeki en büyük yağlanma sebeplerinden biri de budur. Yağ yakımı sırasında artık yağ yakmanız iyice zorlandığında, yani platoya girdiğinizde son çare olarak aralıklı oruç denilen, yani intermittent fasting metodunu uygulayın. Spor yaparken yağ yakımı için püf noktalar. Kas kütlesini arttırmak bazal metabolizma hızını arttıracağı için çalışmalarınıza haftada en az 3 gün direnç ve ağırlık egzersizleri eklemelisiniz. Birçok düzenli spor yapan ve aktif hayat süren insan kilo başına gün içinde yaklaşık 36-40 arasında bir değerde kalori yakar. Düzenli spor yapan ve dengeli bir diyet takibi yapan biriyseniz spor yaptığınız günlerdeki kalori alımını kilo başına 28-32 kaloriye, spor yapmadığınız günlerde ise 24 kaloriye kadar düşürün. Ağır kas çalışması yaptığınız, fonksiyonel ve çok eklem çalıştıran hareketlerle dolu antrenman gününüzde mutlaka karbonhidrat almaktan kaçınmayın. Bu oran kilo başına 4-5 grama kadar çıkabilir. Gece yatağa girmeden önce, yatmadan en az 3 saat önce hiçbir şey yemeyin. Gece vakti vücudun insülin hassasiyeti azalır. Bunun anlamı gece yenen karbonhidratı vücuda yerleştirmek için gündüz saatlerinden daha fazla insülin salgının gerekmesidir. Bu tamamen hormonlarla alakalı bir durumdur. Bunun yerine 4 saat öncesinde protein ya da yatmaya yakın kazein protein tüketilmesi tavsiye edilir. Spor yapıp kilo vermek amacıyla efor sarf edenlere tavsiyem çalışmadan 45 dakika önce bir fincan kahve ya da bir kupa bardak kahve içebilirler. Enerji verici olarak kullanılan, içerisinde kafein ve yeşil çay özütü bulunduran içeceklerin tüketimi kilo kaybına yardımcı olur. Burada bahsedilen piyasada satılan bol şekerli enerji içecekleri değildir. Bu karışımı evde kendiniz de hazırlayabilir ve soğuk tüketebilirsiniz. Özellikle antrenmanlardan önce 200 mg kafein, 250 mg yeşil çay özütü yeterlidir. Yağ yakıcı kullanmayı düşünüyorsanız mutlaka doktorunuza sorun. Doktora danışılmadan yağ yakıcı kullanmayı düşünmeniz sağlığınız açısından sakıncalıdır. Yağ yakıcı kullanmadan önce bir doktorunuza danışın derim. Bu arada son bir tavsiye olarak şundan söz etmeliyim. Sabahları yaklaşık 7-8 saatlik bir uykudan sonra vücudun glikojen depoları boşalır. Sabahları aç karnına ılıman bir şiddette yapılan kardiyo sırasında kanda serbest bulunan yağ asitleri daha kolay yakılacağından kardiyolarınızı kahvaltı öncesi yapabilirsiniz. Yani aç karına yapılan kardiyo daha fazla yağ yakmanızı sağlar. Dostum, videonun sonuna geldik. Buraya kadar videoyu izleyip sabrettiğin için teşekkür ederim. Eğer video dikkatini çektiyse ve hoşuna gittiyse videoyu beğenip bir de bana destek olma amacıyla abone olursan önümüzdeki haftalarda da görüşebiliriz. Kendine iyi bakmanı ve bir sonraki videoda görüşmeyi dilerim.